Evet, merhaba çocuklar. Bu dersimizde kümeleri işleyeceğiz. Peki, küme ne demek? Kolay konularımızdan bir tanesine geldik. Küme nedir biliyor musunuz? Çeşitli nesnelerin bir araya getirilmesiyle oluşturulan gruplardır. Bir toplumun küme oluşturması için varlıkların belirli olması, anlamlı olması ve herkes tarafından aynı şekilde bilinmesi ve yorumlanması gerekir. Herkes tarafından aynı cevap olmalı. Örneğin Türkiye'nin en güzel şehirleri ifadesi küme oluşturur mu? Hayır. Neden? Çünkü bana göre örneğin İstanbul'dur ama başkasına göre başka bir şehir Türkiye'nin en güzel şehridir. Yani herkese göre değişiklik gösterir. Başka bir örnek verelim. Türkiye'nin gölleri ifadesi küme oluşturur mu? Oluşturur değil mi? E, belirli cevabı var bunun. O zaman ne diyoruz buna? Küme oluşturur. Çünkü Türkiye'de bulunan göllerin sayıları da isimleri de bellidir. Aşağıda verilen ifadelerden küme belirtenlerin yanına tik işareti koyunuz. Basketbol oynayan bazı öğrenciler demiş. Basketbol oynayan bazı öğrenciler. Şimdi hangi öğrenciler? Biliyor muyum çocuklar? O zaman bu küme belirtmez. iki ile dokuz arasındaki doğal sayılar. Evet belirtir çünkü belli. üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var ve sekiz var. O zaman ne diyorum? Küme belirtir. İstanbul'un ilçeleri diyor. Evet belirli ilçeler zaten. Çalışkan öğrenciler belirtir mi? Hayır değil mi? Çalışkan kişiden kişiye, kişiye değişir bu. Haftanın B ile başlayan günleri. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar var. O zaman B ile başlayan gün var mı çocuklar? Yok değil mi? O zaman bu da gitti. Kümeyi oluşturan varlık ve sembollere eleman denir. Evet, kümenin elemanları. Eleman E ile. Bakın eleman diyoruz değil mi? E, E sembolü ile gösteriliyor. Yani E'ye benzeyen bir işaretle gösteriliyor. Eleman bu. Eleman değildir de ne demek? Bunun üzerine bir çizgi koyuyorum. Bu sembol ile gösteriliyor. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle isimlendirilir. Evet, kümelerin ismi için büyük harf kullanıyoruz çocuklar. A eşittir A, B, C kümesi için aşağıdaki ifadeler kullanılabilir. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar, e, A elemanıdır A diyebilirim değil mi? Evet, neden? Kümenin içine baktım. Bakın kümeler büyük harfle gösterilir demiştik. A kümesi diye okuyorum ben bunu. A kümesinin içinde neler var? A, B, C küçük harfleri var. O zaman ne diyorum? A elemanıdır A. B elemanıdır A. Evet değil mi? İçinde var. C elemanıdır A. D elemanı değildir A. Evet, şu e, A, B, C var. Bu A kümesinin içinde. D var mı çocuklar? Yok. D elemanı değildir A desem doğru olur. Neden? Çünkü elemanı değil zaten. Bu ortadaki işaret nedir? Elemanı değildir işaretidir.
Kümelerin liste yöntemiyle gösterin. Şimdi kümenin elemanlarının bu sembol içinde ve aralarında virgül olacak şekilde yazılmasına kümenin liste yöntemiyle gösterimi denir. birden beşe kadar olan doğal sayıların kümesi M ise M kümesi liste yöntemiyle. Liste yöntemi arkadaşlar sadece parantez koyuyorum. Biliyorsunuz kümeler büyük harfle gösteriliyordu. Örneğin A kümesi. Liste yöntemi dediğim şöyle kıvrık bir parantez koyuyorum. Evet, kıvrık süslü bir parantez koydum. Tamam mı da? Bu süslü parantezimiz bizim için. Süslü parantez. Süslü parantezimiz var. Ee, örneğin ben de ne yazdım? İşte e, sembollerle de gösterilebilir. Yıldız koydum. Bir koydum. İki koydum. Üç koydum. Tamam mı da? Liste yöntemi neymiş? Kıvrık, süslü parantez koyacağım. Matematik kelimesini harflerinden oluşan kümeyi liste yöntemiyle yazınız. Şimdi çocuklar, bir notumuz var, çok önemli. Bir kümede bir eleman yalnızca bir kere yazılıyor. Elemanların yazılış sırası önemli değildir. Şimdi matematik cümlesinde, yani matematik kelimesinde e, bakıyorum iki tane M var, iki tane A var. Ben bunları iki tane ayrı ayrı mı yazacağım? Hayır, sakın öyle bir şey yapmayın. Nasıl yazacağız? Sadece birer tane yazacağız. Bu notu unutmuyoruz. Sadece birer tane, her harf birer kere yazılır. Örneğin e, kümemizin adı ne olsun? B kümesi olsun. E, kümemize ad vermeyi unutmuyoruz. Zaten bize sorularda da verecek. Evet, süslü parantezimizi koyduk. B kümesinin içinde neler var? Matematik harfleri. Matematik kelimesinin harfleri var. O zaman M yazdım. Değil mi? Her birini ayrı ayrı gösteriyorum. Ve kümeleri liste e, yöntemiyle yazarken ne yapıyoruz? Araya virgül koyuyoruz. Ma, T, T koydum. M'yi bir daha yazacak mıyım çocuklar? Hayır, değil mi? A'yı bir daha yazacak mıyım? Hayır. T'yi? Hayır. İ var. Bir de ne var çocuklar? K var değil mi? Evet, bu kadar. Neyi yazmış olduk? Bu şekilde e, aralarına virgül koyarak yazmış olduk. Unutmuyoruz.
Kümenin ortak özellik yöntemiyle gösterimi. Evet, şimdi ortak özellik yöntemi nedir acaba? Bir kümeyi oluşturan elemanların hepsinin ortak bir özelliği varsa, küme parantezi içinde elemanlarının ortak özelliğinin yazılarak gösterilmesine kümenin ortak özellik yöntemiyle gösterimi denir. Şimdi bir S kümesi vermiş bana. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diyor. Kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterelim. Nasıl göstereceğim? Bakın ortak özellik diyorsa demek ki bu e, içinde yazan günlerin belli bir özelliği var. Nedir bunlar? Hepsi birer gün. Haftanın günleri değil midir? Yani ortak özellik yöntemiyle yazacak olursam hepsinin toplam bir özelliğini yazmak zorundayım. E hepsinin de nedir? Ortak özelliği günü olması. Haftanın günleri yazarak gösteriyoruz bunu. Tamam mı? Kümeler kolay. Haftanın günleri. Şimdi liste yöntemiyle yazılışını gösterdim size. Ortak özellik yöntemiyle yazılımını gösterdik. Şimdi bir tane daha var. Ona bakacağız. Sorumuz var. Haziran, Temmuz, Ağustos A kümesi liste yöntemiyle bu şekilde göstermiş. Ortak özellik yöntemiyle de biz gösterelim çocuklar. Şimdi bu içerisine yazdığım üç tane ay. Bir kere ne ayları çocuklar? Haziran, Temmuz, Ağustos yaz ayları değil mi? O zaman A eşittir A kümesi için ne yazacağım? Ortak özellik yöntemiyle göster dediği için bana. E bunların ortak özelliği nedir? Yaz ayları olmasıdır. Bu kadar. Evet, son olarak üçüncü özelliğimiz Venn şeması ile gösterilebilir kümeler. Liste yöntemini gördük değil mi? Ortak özellik yöntemini gördük. Liste yönteminde ne yapıyorduk? Süslü parantez yapıp içine yazıyoruz. Kümeler büyük harflerle gösteriliyor. Bunu unutmuyoruz. Her harf bir kere yazılıyor. Bunu da unutmuyoruz. Sonra ortak özellik yöntemiyle gösterdim. Sonra ne yapacağız? Venn şeması ile gösterilebilir diyoruz kümeler. Kümenin elemanlarını kapalı bir eğri içerisinde gösterilişine kümenin Venn şeması yöntemiyle gösterimi denir. Bu kümenin Venn şeması ile gösterelim diyor. Şimdi kümenin içinde üçgen var, yıldız var, kare var ve daire var. Şimdi ben e, B kümesi ile göstereyim dedim ve B harfini koydum. Büyük harfle gösteriliyor biliyorsunuz. Venn şeması ile göster. Venn şeması ne demek? E, şu şekilde bir kapalı eğri. Kapalı eğri olması gerekiyor çocuklar. E ben başka şekilde gösterebilir miyim bunu? Gösteririm. Burada daire çizmiş. Ben neyle gösterebilirim? Örneğin üçgen yaparım. İçine ne koyarım? E yine mesela bir, iki, üç yazarım.
Kümeler yazılırken, şimdi Venn şemasıyla gösterilirken çocuklar önüne nokta koyulmayı unutmuyoruz. Tamam mıdır? Önüne nokta koyarak muhakkak yazmam lazım. Evet, farklı şekillerde gösterilebilir. Burada daire göstermiş. Kareli. Ee, şöyle kare çizip de içerisine ne yapabiliriz? Ee, nokta koyarak yine elemanları gösterebiliriz. Ee, bu şekilde de olur. Tamam mı? Sayılar var, semboller kullanılıyor. Ben de buraya işte yıldız yaparım. bir yaparım, iki, üç yaparım. Kümeyi oluşturan varlıklar kümenin içinde önlerine nokta konularak yazılır. Nokta koymayı unutmuyoruz. Bu kümenin Venn şeması ile gösterimi Venn dediğimiz nedir? Kapalı bir eğri olması gerekiyormuş. Ben de bu kümelerin isimlerini yapayım. Bu C kümesi olsun, bu A kümesi. Evet, bir soru. iki ile dokuz arasındaki doğal sayıları gösteriyormuş bu kümemiz. Bu kümeyi liste yöntemiyle ve Venn şeması ile gösteriniz diyor. E şimdi gösterelim. N kümesi, değil mi çocuklar? Ne yapmamız lazım? Şöyle. Liste yöntemiyle yine N yazacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yazmamız lazım. Neden? Çünkü iki ile dokuz arasındaki doğal sayılarda neler var? Benim onları yazmam gerekiyor içerisine. üç var, dört var, beş, altı, yedi, sekiz var. Evet, bunları yazmış olduk. Venn şeması ile bakın az önce ben size söylemiştim. E, bu kareyle de gösterilebilir. İlla yuvarlak olmasına gerek yok. Yani öyle bir şartımız yok. Kare olur, üçgen olur. Kare ile gösterdik. Kapalı eğri olması önemli burada. Venn şeması ile gösterimi, evet, bir tane böyle kapalı eğri çizerek önüne nokta koyuyoruz. Rakamları. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yazmamız gerekiyor. Tamam mıdır? Bu kadar. Evet, eleman sayısına diğer dersimizde göreceğiz.